Selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta 40.000 kupa oluyoruz. Gün ikinci gündeyiz. Maşallah.
Maşallah. Maşallah.
Ben de güzel bir kupa eksi düştüm. Yalan değil.
Çok şaşırdım vallahi, kimler kimin kolunda.
Yani bir eksi 30 dedim.
Kaç bekliyorsun? 100. Kaç aldın? 30.
Düzeltmeye çalıştım, düzeltemedim. Bir arkadaşımızı çağıracağız. Bu arkadaşımızla beraber kasacağız bu sefer.
Abi asri cehennem Türkiye çok güzel. Biz Müslüman.
Eray videodayız.
Oğlum baştan süresene gibi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a kupa kasacakmışız. Ben de daha yeni öğreniyorum.
Mi amor.
Yani arkadaşımız çok güzel bir girişle.
Bu bir giriş bölümü değil. Bu bir saçmalık.
Eray bence karakter değişir. Sen Rico almış. Bence Rico'yu devam et istersen.
Rico.
Çok güzel bir ekip kurduk yani. Çok güzel oynuyoruz.
Arkadaşlar çok iyi oynarım.
Evet yani geçen videoda yaptığım hataları yapmayacağım. Oto basmayacağım. Kaza oynayacağım için oto basmak serbesttir derken internet çekmiyor.
Oto basarsan seni öldürürüm.
Biz ne isim veriyorduk?
Fakir.
Arkadaşlar çok iyi oynarım, ayıptır söylemesi.
Evet, emojimizi unutmuyoruz.
Görünüyor gibi olmasın. Hiç düşük ilgimizi çaktırma. Tamam.
Tamam, çok güzel yedim. Eray bir işe yarasana Eray.
Birazdan bir büyük atayım arkadaşlar.
Ya Allah, dal dal dal. Maşallah çok. Hadi çok güzel, 10 numara. Derken
Ya bende daha kalıyor.
Edgar'ı yiyecekken
Mehmet ulti atıyor bir şekilde değil mi?
yani video bu sefer ya 10 dakika olacak ya 15 dakika olacak, belli değil. Lily'yi 1200 yapıp Türkiye sıralamasına gireceğim. Aslında böyle kazayla 1000 kupaya kasabilirim ha.
Kafe bin. Aslında sana deneyim de ben o kadar istemiyorum. Ben sana sana saldım onu. Evet.
Kolaydı.
Ya bir koyga bu olmuyor. Kanka şurada ulti bastı ana adam tek yedi ya.
Da ulti basmadan önce biz bir hayatta kalsak güzel olur.
<laughs> Tek yedi oğlum. Ha ta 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 ta. Yok. Ben şu ışınlanmaya çalıştım. Ha ışınlan. 2 ve 2.
Sıkıntı yok.
Daha bize sıkıntı çıkaracak ya haber. Al işte. Biliyordum.
Aşk olsun. İnternet çekmiyor. Sıkıntı mı o? Evde değilim, internet çekmiyor. Yani bu videoyu çekmemin amacı aslında full eğlence de.
Çok iyi.
Çok kolaydı. Easy boy. Ne yapacağım?
Kaykay basıp diğer modda kaykay basıp
Ama beni
ultisini basmaması lazım haberin olsun.
Listening to your heart pump out some new soulmate.
Allah. Kaç kaç kaç.
She's so perfect, blah blah blah.
Tamam çok iyi.
Oh, how I wish you'll wake up one day.
Tamam. Çok güzel. Bir tane daha kaykay basıp.
Come to me, confess your love, let me stay.
İşte bu.
Confess your love,
Ya ben de yapıyorum bu sporu.
Son bir oyun artık 1000 kupaya geçiyoruz.
Son yani yani bir beğeni atarsanız, bir abone olursanız sevinirim yani, böyle gelişime yardım olursanız çok sevinirim, yalan değil, çok makul geçer.
Çok güzel.
Oto'nun yüzünü seveyim.
Güzel. Ne oğlum ne kadar kobası seviyorsun o kobası. Dur ben bakacağım. Hadi lan.
Nerede? Yani alamasaydın yok derdim sana.
Na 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 na. Sözcü.
Yani hiç vurmadım bile.
Çok iyi. Çok iyi.
<laughs> Olsun oğlum, sıkıntı yok. Sen evde adamları darlıyorsun. Sen yani üstüne kendine çekiyorsun, ben vuruyorum.
Yani o da bir başka. O da bir başka.
Sen av, ben avcı.
Aleykümselam. Oo.
Bu ne be? Neyse.
Şimdi Mehmet zaten biliyor beni nasıl. Abi bu ne?
Evet.
Abi bu nedir? Abi suyu cehennem.
Evet. Eray sen bu maçı alırsan söz hesabım senindir.
Çanta. Çanta.
Ya niye o tarafa attın oğlum? Ay!
Ay şapşik.
Yarın yaparım.
Kapıyı böyle açacağım.
Kanka benim şu an 5 kilim var, farkında mısın? Oğlum. Bu maç ikiniz
Kolay ya. Şu an o son maç. 1007'ye karşı 1100.
Ya sıkıntı yok.
Yakışıklı aşkım, ruhum bir tanemin sohbetine başlıyoruz inşallah. Buyurun hocam.
Evet, yakışıklılığım doğru.
Tek ya veririz. 6 tane 1000 kupa karakterim var. Yani bence mantıklı.
Oğlum ben senin hesabı ayrı bir video çekecektim.
Ya oğlum şimdi bir söyle. Neyse neyse boş ver, onlar yok. <laughs>
Reflex is coming.
Kanka öyle ölmeyeceksin. Geç o şarkıya kaçar.
Ben şimdi videoda küfür etmek istemiyorum.
Üretme. Biliyorsun ben küfür etmem.
Baba ölmek istemiyorum. Ben daha çok günahtım.
Ha tamam.
Evet, sen hayatta kalman lazım. Sana Mr. Beast olacağım. Hayatta kalsan 2000 dolar.
Selamun aleyküm. Başlat kaydı yavrum. Tamamdır abi.
Oğlum bak.
Eksi 12 yedim.
This is the end.
Haydi.
Sonu attım. Yok oğlum ben de ürettim.
Haydi haydi haydi.
Tamam tamam.
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi.
Milletin kontrola bak. Peki.
Galericiler, pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acılar. Ah sarılar, vah sarışınlar.
Olmuyor.
Benim ortamda kızlar hep tiki. Yüzdüm orada yanmıştı tipi.
Kaç.
Ah bebeğim uyandığın gibi. Biraz tipin dağılmış gibi. Ah sarılar, vah sarışınlar.
Mendy git. Yukarı.
Yat esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım.
Neden ya?
Tak tak kapıda
60 can ne?
Dua et bize girmesin.
kim var?
Bulutlardayım.
Oğlum bir de bana diyor videoda küfür etme.
Lakabım baba Müslüm Gürses. Araba basık, her yer tümsek.
Bu hiç küfür değil.
Bitse de evlere gitsek. Tak tak kızların hepsi tak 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 tak.
Ben bu ultiye nasıl küfür etmeyeyim kardeşim?
Kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var?
Sakince bekle kardeşim.
Bulutlardayım. Tak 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 kapıda kim var?
Mehmet seni kullanacağım. Al. Al sana.
Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var?
Öldü Edgar, Edgar, Edgar.
Bulutlardayım. Tak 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 tak.
Mehmet. Ta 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 ta. Hesaplaşmadayız.
Tak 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 tak.
Ve bir.
Benim sayemde. Ben de hiper şarjı ağzıma durduk girecekti.
Arkadaşlar ben belki bu videoyu kendi gözümden de hani paylaşırım da. Şimdi ben okula gidiyorum.
Kit üzerime atlayacak, ben daha kusura bakacağım.
Anam çok korktum, bir anda acayip korktum.
Yani ölmemen lazım. Ölmemen lazım.
Ölmedim inşallah. Bayağı öldüm ben.
Tamam. Sakin. Bırak kal böyle kal. Oğlum kardeşim ultiyi zor zamanlara saklayacaksın.
Niye bu kalkmış?
Yani milleti taretiyle daha iyi vuruyor.
Öldüm inşallah. Her at
Ha, eksi yemiyorum.
Ha, ben de. <laughs> Üçüncülük oğlum nasıl hiç?